Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın en çok oyu alan seçilsin teklifinin ardından bu sefer Latin Amerika'da uygulanan kırk artı bir formülü gündeme geldi. Türkiye Gazetesi yazarlarından Emrah Özacan'ın haberine göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı seçimi için söylediği elli artı bir şartının değişmesinin isabetli olacağı, çoğunluğu alanın seçilmesi halinde Cumhurbaşkanlığı seçiminin de seri olacağını söyledi. Bu formülün yanlış yollara sevk edilmeyeceğini, şu anki düzenin partileri yanlış yollara sevk edeceğini ifade etmişti. Altılı masa için kimin eli kimin cebinde belli değil, yok altılı yok on altılı masa diyerek mevcut duruma tepkisini gösterdi. Bu sözlerin ardından kulisler hareketlendi. Hükümet alternatifler için çalışmalara başladı. AK Parti'de en çok konuşulan formül adayların ittifak çatısı altında değil, parti adı altında seçime girmesi. Bu formül ile her parti kendi adayını çıkaracak. Birinci turda yüzde elli artı bir bulunamazsa ikinci turda en çok oyu alan partinin adayı seçilecek. Bu kapsamda iki bin on sekiz yılında seçim kanununda getirilen ittifak düzenlemesinde değişikliğe gidilmesi öngörülüyor. Eğer seçim kanunu meclisten geçmezse düzenlemenin anayasa değişikliği ile yapılması planlanıyor. Formül hayata geçerse ittifakların önü kesilecek ve pazarlık siyaseti üzerinden küçük partilerin kilit konumuna gelme stratejisi engellenecek. AK Parti kurmayları ise asıl olanın Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olduğunu söylüyor. Konuşulan bir diğer formül, Latin Amerika'da uygulanan kırk artı birden fazla oy alanın Cumhurbaşkanı olması formülü. Bu modeli savunan AK Partililer dünyada otuz altı başkanlık sistemi olduğunu, otuz birinde aşağı yukarı sistemin salt çoğunlukla işlediğini söyledi. Diğerlerinde de nitelikli basit çoğunluk diye bir şeyin olduğunu, kırk artı bir sisteminin denilmesinin sebebi bu olduğunu dile getirdiler. AK Partililer sistemde baraj olduğunu, yüzde kırkın üzerine çıkacağını, en yakın rakibiyle arasında da yüzde on fark olacağını söyledi. Eğer bu da olmaz ise ikinci tura en yüksek oy alan iki partiyle gidildiğini, bu sistemin daha faydalı olacağını savundular.